Geldiniz. Bugün sizlerle bir merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce de bir hata oldu. Hemen ben onu düzelttim arkadaşlar. Dik. Yıldız dik. Tamam. Fikret. Tamam. Tam da benim gibi şeyler. Bir oynayalım arkadaşlar. Kimle oynadığımızı hiç bilmiyorum. Şarj da yet. Arkadaşlar bu arada saat yirmiye kırk dört. Ay. Evet arkadaşlar. Aa bak işte. Şimdi biz daha da iyiyiz. Tabii.
Ve karşılaşma başladı. Süper gücünü erken kullandı. Topu görse bomba der sözü gerçek oldu.
Bomba ver.
Ayağının içiyle vurdu.
Arkadaşlar oyun kasıyor. Çok şanslısın. He tabii tabii. Çok şanslıyım da öyle yapıyorum.
Fileleri havalandırdı.
Ne oldu canım benim? Hadi ben sana hadi.
Bir kafa ve gol.
Allah.
Akıl dolu bir vuruş.
Annem bir ilaç verdi.
Havadan vuruş.
Heh, evet arkadaşlar. Ne?
Çok zevkli bir maç oluyor.
Arkadaşlar bu arada annemin beli acıyor.
Bu kez kafayla gol geldi.
Arkadaşlar tam da bunun geçmesini istiyorsanız, annemin belini geçmesini istiyorsanız like olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kalesini gole kapadı. Top direğe çarptı.
Tam da onun evet geçiyor bak.
Ama geçiyor mu?
Tam da sen o like hastalığına yakalanmışsın. Like hastalığı ve abone hastalığı. Yani like laneti. Like laneti gelmiş. Evet, like laneti yüzüne vurmuş. Arkadaşlar tam da e, annemin belini belini geçmesini istiyorsanız like olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun ilacı buymuş. Ben kitapta okudum.
Doktora gitmeye gerek yok.
Evet. Doktora gitmeye gerek yok. Sadece annemi siz iyileştirebilirsiniz. Tabii ki de sadece tek bir yol var. O da like olup abone olmayı arkadaşlar. Like olup abone atarsanız size çok teşekkür ederim. Hadi. Annemi iyileştirmek için like olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha ha ha. Allah. Canım sen çok korkan.
Son saniyeler. Vücudunu siper ediyor adeta.
Aa bak arkada kaldım.
Maç bitiyor.
Rüya gibi bir maçken diğer oyuncu
Beşinci oldum arkadaşlar.
maça odaklanmalı.
Heh. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakamıyorum. Neye bakıyorum? Arkadaşlar basılmıyor. Arkadaşlar basılmıyor. Basılmıyor arkadaşlar ve tabii ki de ya.
Sırası olmaz. Sabahtan beri oynadın ya onu.
Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Like.
Çekme, olmuyorsa başka zaman çek.
Ya hayır, bugün çekmeliyim. Yazınız. Arkadaşlar ben de tam da oyunu kapatıyordum. Bakalım kaç dakika olmuş. Heh. Şimdi yirmi kırk dört daha dört dakika olmuş arkadaşlar. Ben de tam da tablet bozuldu diye merak ediyordum. Haydi arkadaşlar, sizin hatırınız için yedi elmas veriyorum. Hangisi? Hoppala. Rast arkadaşlar. Heh. Şunu seçiyorum. Haydi bakalım. Çok iyi şey. Tamam, bu gelecek. Hemen silelim arkadaşlar. Tamam, bu ne? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmediğim bir şeyi de alıyorum. Ben nasıl vereyim ya? Heh, tamam. Arkadaşlar oynayalım arkadaşlar. Hadi yüklensin. Evet arkadaşlar, yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Umarım bana çok güçsüz bir çıkar. Güçsüz dedim, çok güçlü çıktı la. Arkadaşlar çok güçsüz dedim, çok güçlü biri çıktı.
Kazanmak için çıkıyor.
Evet ben böyleyim.
Erken gol atıp rakibini şaşırttı. İlk golü süper güç. Klon karıcı basıldı. Oyuncu bayıldı.
Ya.
bir bir.
Ben lütfen kendi kaleme atmayayım. Like'lar az geliyor. Öyle video uzuyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Olmadı. Ben nasıl bir noobum? Ben bir noobum.
İyi vurdu.
Oy.
Gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Haydi bakalım.
Kafasıyla topu kaleye kafayla attı.
Oo.
Gol kafayla.
Tamam, sen sinirlendin mi? Evet arkadaşlar. Bu yapalım işte. Biz hep birin, hep biz bir numarayız arkadaşlar.
Ve şut çıkardı.
Haydi bakalım.
Olmadı arkadaşlar.
Örümcek ağlarını temizledi.
Ben çok seviyorum ya.
Ayağının içiyle vurdu.
Arkadaşlar ilk.
kırk beş saniyeyi doldurduk.
Evet arkadaşlar.
Erken pes etti.
Oo. Daha sekiziz, o da üç. Ne oldu canım benim?
Bir gol. Havadan vurdu.
Ne oldu canım benim?
Çivi gibi çaktı.
Kol bozuk. Şimdiden ona bol şanslar diyorum arkadaşlar. Bak. Aa, kendi kaleni gol attı.
Kalesine yuvarladı.
Gel, öğren de gel canım benim. Ne oldu, güldün mü?
İşte gol.
Heh, bak üzülüyor. Tabii ki de üzüleceksin canım benim. Canım benim, tabii ki de üzüleceksin. Tam da ne?
Öğren de geldi. Öğren de gel.
Tamam. Öğren de gel canım benim.
Ağlarla buluştu. Canım benim. Öğren de gel. Top dağlara taşlara gitti. Şimdi ağları deldi.
Asa, bu arada arkadaşlar şöyle bir noobluk olabilir mi? Tam da hiçbir hiç ellemeden kendi kalene bir gol atan kişi. Aa tamam.
Son düdük.
Arkadaşlar bir dakika. Şunu şöyle. Heh. Bu kaç? İşte arkadaşlar ikinciye girdik. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Ha, oyun olmuş arkadaşlar.
Erzincan ve bol mineralli Kızılay Afyonkarahisar hem iftarda sahurda size iyi gelir.
Bu nasıl bir reklam? Arkadaşlar biraz bekleyin. Biraz bekleyin arkadaşlar. Çıkışı öyle yapayım. Arkadaşlar. Baksana. Ya, arkadaşlar basılmıyor bu arada.
Ayva yemiş tablet.
Yo. Evet arkadaşlar. Tam da bir yüklensin arkadaşlar. Ya da ben e, bir arkadaşlar ben çıkışı böyle yapacağım, kazandın diyor. Arkadaşlar ben böyle bir işaret koydum. Bak Leon ve böyle oyunlar var arkadaşlar. Cidden. Bunu şöyle de göstereyim. Aha, sadece yüklediğim oyunlar var. Bak Frere tam da sekiz bin megabayt. Cidden çok güzel bir oyun ama tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve Allah'a emanet.